Merhaba değerli arkadaşlar. Pazar günü tekrar birlikteyiz. Bugün yine hisse analizlerimiz olacak. Sizden gelen en çok talep alan hisseler doğrultusunda. İlk hissemiz GESAN. GESAN hissesine bakacağız. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Özellikle e, hisse içerisinde şunu görüyoruz. Bir düşen e, trend var ve bu düşen trend içerisinde hisse e, kafasını yukarı kaldırmaya çalışıyor. Yani düşeni kırmaya çalışıyor. Burada özellikle kırk beş, işte kırk yedi ve elli üç seviyelerinin direnç olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Baktığımızda e, ortalamaların önünde hala direnç oluşturduğunu görüyoruz. Bollinger orta bandın bir direnç olduğunu görüyoruz ve e, otuz sekiz seviyesindeki alt bandında destek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, yine daha böyle uzun soluklu bir dönem içerisinde baktığımızda başka bir destek noktası neresi bulabiliriz diye e, şöyle inceleyelim. Evet, otuz sekiz noktasını yine görüyoruz. Bir de şuralarda da yine e, aslında bir e, destek noktası var diyebiliriz. Çünkü buraların da altına hisse e, kırmamak için direniyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani otuz dokuz seviyesi ve otuz sekiz seviyesinin e, destek olduğunu söylemek mümkün. E, henüz sinyallerin pozitife döndüğünü, özellikle M A C D, e, R S I gibi sinyaller, sinyaller henüz pozitife dönmedi ama e, Fisher ve Stokastik R S I'da pozitif sinyalleri ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani bir e, özellikle son oluşan mumla beraber dönüş sinyali gelebilir mi? Gelebilir. Yani bir yutan boğa var burada. Yutan boğa mum formasyonuyla beraber kırk yedi kırk yedinin üzerine atarsa da ivmeli bir hareket görebiliriz. Ee, aslında bunu söylememdeki bir diğer sebep de şu arkadaşlar. GESAN'ın bilançosunu incelediğimizde net kar marjının bir tık düşük olduğunu, kötü değil ama bir tık düşük olduğunu, çeyreklikte de büyüme performansının biraz negatif olduğunu söylemek mümkün ama onun dışındaki göstergelerin pozitif olduğunu söyleyebilirim. Bundan dolayı da arkadaşlar açıkçası benim e, hisseyle ilgili orta uzun vade beklentim pozitif yönde. Yani bu dönüş sinyaliyle beraber borsada da ufak bir kıpırdama başlarsa hisse yukarı yönlü gidebilir. Destek ve direnç seviyelerine dikkat arkadaşlar.